Başarı ve refah için olumlamalar kullanmak, istediğiniz sonucu görselleştirmeyi içerir. Hedefinizi sanki zaten gerçekleşmiş gibi görselleştirdiğinizde, hedeflerinizle uyumlu eylemleri gerçekleştirmek daha kolay hale gelir. Sevgili dostlar, olumlamalar gerçekten de hayatınıza para ve başarıyı çekmenize ve bunları gerçekleştirmenize yardımcı olabilir. Anahtar, zihniyetinizi değiştirmek ve evrenin bolluğunun size akmasına izin vermektir. Bolluk ve refaha odaklanan olumlamaları düzenli olarak tekrar ettiğinizde evrene bir mesaj gönderirsiniz. Bu olumlamalar, arzularınızla ilişkili duygularla bağlantı kurmanıza yardımcı olacaktır. Bu olumlamaları söylerken kendinizi o sahnenin içinde şu anda yaşıyormuş gibi hayal edin. Bu olumlamalar olumsuz düşünce kalıplarını yeniden çerçeveleyerek pozitif düşünmeyi teşvik etmek için tasarlanmıştır. Pozitif olumlamaları tutarlı bir şekilde tekrar ederek kendinizi sınırlayan ya da olumsuz inançları daha güçlendirici olanlarla değiştirebilirsiniz. Eğer bu döngüyü kırmaya hazırsanız doğru yerdesiniz. Şimdi başlayalım. Ben evrenin sunduğu tüm bolluğu almaya açığım. Kendime ve yeteneklerime olan inancım sarsılmaz. Başarı bir yolculuktur ve her adımını benimsiyorum. Her gün finansal başarıya biraz daha yaklaşıyorum. Özgürlük ve zenginlik hayatıma sürekli akan bir nehir gibidir. Bolluğu ve refahı hak ediyorum. İstediğim zenginliği yaratıyorum. Finansal başarı kim olduğumun doğal bir uzantısıdır. Zenginliğin güçlü ve kendine güvenen bir yaratıcısıyım. Refah ve başarı fırsatlarını sürekli kendime çekiyorum. Sahip olduğum bolluk ve başarı için minnettarım. Finansal yolculuğumda öğrenmeye ve büyümeye açığım. Hayatımı dolu dolu yaşıyorum. Finansal olarak güvendeyim ve istikrarlıyım. Ben bir para kazanıcısıyım. Kendime itiraf etmekte özgürüm. Finansal olarak özgürüm ve güçlüyüm. Hayallerimin hayatını yaşıyorum. Kendi gerçekliğimin güçlü bir yaratıcısıyım. Büyüklüğün gücüne sahibim. Ben yaşamımı kendi varlığımla belirliyorum. Çevremdeki bollukla çevriliyim. Evren tüm finansal ihtiyaçlarımı karşılar. Zenginliği ve fırsatları zahmetsizce çekiyorum. Hayatın sunduğu tüm zenginliklere layığım. Para için bir mıknatısım ve her nefeste onu hayatıma çekiyorum. Başarı için doğmuşum ve ona ulaşma yolundayım. Karşılaştığım her zorluk büyüme fırsatıdır. Yaratıcı fikirlerim ve çözümlerimle refah ve başarıyı kendime çeken bir vizyon sahibiyim. Refah zihniyetim sonsuz fırsatları kendime çeker. Ben bolluğun ilahi bir yansımasıyım, içimden yayılan refahla parlıyorum. Her gün finansal hedeflerime daha da yaklaşıyorum.
Refah her yönden bana akar. Çevremdeki bolluk için minnettarım. Eskisinden yüzlerce kat daha fazlayım. O mutlu günlerde olduğumdan. Hayatımda ne yapacağım konusunda her zaman iyimserim. Kendi yolumun gücüyle özgürüm. Her gün büyüme zamanım için mutlu ve minnettarım. Başarıya layığım. Kendi kaderimin kontrolü bende ve başarıyı ve fırsatları seçiyorum. Başarı yolunda karşıma çıkan her engeli aşma gücüne güveniyorum. Başarım, bağlılığımın ve sıkı çalışmamın bir yansımasıdır. Başarımı görselleştiriyorum ve gerçeğe dönüştürüyorum. Hayatımı dolu dolu yaşıyorum. Her anı neşe, minnettarlık ve bollukla kucaklıyorum. Hayallerimin hayatını yaşıyorum. Refah ve başarı benim gerçekliğimin temeli. Finansal olarak zengin ve başarılı olmayı hak ediyorum. Yeteneklerime olan güvenimi yayıyorum. Başarı için sınırsız potansiyele sahibim. Kendimle ilgili tüm şüpheleri bırakıyorum. Kendimi kabulleniyorum. Pozitiflik ve başarıyla parlayan bir örneğim. Her gün başarımı kutluyorum. Başarımın tadını çıkarıyorum. Başarı yolculuğumun her adımından keyif alıyorum. Şüpheye rağmen parlayan bir örneğim. Mümkün olanın bir kanıtıyım. Başarı nereye gidersem gideyim beni takip eder. Evrenin sunduğu tüm bolluğu almaya açığım. Hayatım finansal fırsatlar ve nimetlerle dolu. Parayı beklenmedik ve beklenen kaynaklardan alıyorum. Para kazanma yeteneğim bana tatmin edici bir hayat yaşama gücü verir. Sürdüğüm hayat bollukla ve finansal özgürlükle dolu. Başarmama yardımcı olacak doğru insanları ve fırsatları kendime çekiyorum. Finansal başarımı inandıkça zenginliğim artıyor. Hayallerimin hayatını eylemlerimle yaratma gücüne sahibim. Başarı benim için yazılmıştır ve ona ulaşma yolundayım. Sınırsız zenginlik ve bolluk almaya açığım. Gelirim sürekli artıyor. Finansal kaderimin kontrolü bende. Para, tatmin edici bir yaşam sürmemi sağlayan bir araçtır. Finansal titreşimimi sürekli yükseltiyorum ve daha fazla para çekiyorum. Hayallerimin hayatını yaratma gücüne sahibim. Başarımın yaratıcısıyım. Başarı için yaratıldım ve ona ulaşma yolundayım. Bol paraya sahip olmakla barış içindeyim. Büyük başarıyı kolaylıkla yönetebilirim. Parayla dünyayı değiştiriyorum. Sevdiğim şeyi yaparak zengin oluyorum. Evren her zaman en yüksek hayrıma hizmet eder. Şimdi rahatla ve dinlen.
Şimdi rahatla ve dinlen. Sevgili dostlarım, içinizde taşıdığınız muazzam güçleri size hatırlatmak isterim. Unutmayın ki olumlamalar en etkili şekilde güçlü eylemlerle ve net bir planla desteklendiğinde işe yarar. Bu olumlamaları günlük hayatınızda kullanmaya başlayın ve düşüncelerinizin arzu ettiğiniz hayatı yaratmadaki gücünü kucaklayın. Hayatınız bir başyapıt olsun, iç ışığınızın ve kendinize duyduğunuz sevginin bir yansıması. Bu güçlendirici yolculukta benimle olduğunuz için teşekkür ederim.